Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Habibler Merkez'den gerçekleştiriyoruz. Neredeyiz? Maraş Dondurma. Kameraman gösteriyor. Habibler'de güzel böyle Maraş'ın dondurması da meşhurdur. Şöyle bir göster bakalım, etrafı gösteriyorsun. Evet, e, evet Habibler'i gördün hemen. Minibüs durağında oradayız. Şöyle içeriye doğru bir geçelim. Bir selam verelim. Evet. Evet, görüyorsunuz şöyle gösteriyorsun. Evet, selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Aleykümselam, aleykümselam abi. Sağ ol, hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyiz abi, çok şükür. Sen nasılsın?
Evet, maşallah, maşallah, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abim, Allah razı olsun.
Evet, artık yaz geliyor, dondurma zamanı.
Yaz geliyor, dondurmalarımızı hazırladık.
Evet, dondurma.
İnşallah müşterilerimizin hizmetine sunacağız.
Evet, e, ne?
Çeşitlerimiz gördüğün gibi abi vişneli.
Şöyle şu tarafa doğru gel, gelsin.
Gel kardeşim. Hatta çek şöyle.
Evet, şöyle çek, çek bakalım buraya.
Vişneli, şeftali, kakao, sade, çilekli, limonlu, kavunlu, İtalyan karamelli, fıstıklı, karamelli, böğürtlen, muzlu çeşitlerimiz
Bayağı bir çeşitler var.
var. Evet, çeşitlerimiz var.
Nasıl dondurma yapıyorsun? Şöyle bir karışım.
Valla doğal e, süt, salep ve sütten kendi ürünümüzdür.
Evet.
Kendi imalatımız. Şöyle bir paket yapayım size.
Evet, bakalım böyle tadına da bakalım ben müşterilere. Evet. E, kendiniz üretiyorsunuz değil mi?
Kendimiz üretiyoruz, kendimiz yapıyoruz.
Babadan oğula mı yoksa?
Devamlı bizim işimiz bu abi. Mes babadan oğula, evet.
Babadan oğula. Evet, bu dondurma işini.
Dondurma işi devamlı.
Evet. Müşteri istediğini her çeşit, her, hepsinin e, evet.
İstediği çeşitte tabii. Paket olarak külahta nasıl isterlerse o şekil ayrı ayrı, evet tabii.
Evet, hepsinin lezzeti ayrı, değil mi? Maşallah, maşallah. Evet, bu arada dışarıda da kar yağıyor. Şöyle göster bakalım.
Evet.
Valla Nisan ayında kar, e, kar yağıyor. Evet, e, bunu biz e, tadarız, eve götürürüz malum orada. Çocuklarla beraber görüyorsun değerli izleyiciler. Maraş dondurmamız böyle.
Böyle gökbatanın çikolatalı aromalı.
E, e, güzel. Valla gelsinler buradan alsınlar dondurmayı. İşi bilen adam, işi bilen adam. Evet, pakette yapıyor. Evet. Şimdi şöyle, e, şöyle e, yanıma gel. Şu maskeyi de bir yayın bitene kadar bir çıkaralım. Böyle görsünler e, bu usta e, tanıyanlar. Önce memleket neresi bir soralım.
Memleket Niğde.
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 Ama Maraş dondurması, Niğde dondurması yok mu? <laughs>
Ya e, Niğdeliyiz ama biz devamlı e, yirmi beş otuz senedir bu işi yapıyoruz biz.
Evet.
Bizim köyümüz tüm dondurmacıydı.
Öyle değil mi?
Evet, tüm dondurmacı.
Yani
Maraş Usulü kendi yapımımız bu. Kendi, kendi ürünümüz, evet.
Kendi. Neydi o? Neydi dondurması diye böyle bir şey duymadım değil mi? Var mı?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hepsi.
Abi bize eee, şeyden yapacaksın, yapabilir misin?
Evet.
Yaparım kardeşim.
Yapar. Yapar. Hem sen oradan yap. Evet. Müşteri geldi. Müşteriye e, baksın bu arada kardeşimiz. Şuraya da şey yapalım.
Evet, kapıyorum abi.
Evet. Kar yağıyor.
Helvanı mı istiyorsun abi? Kaç tane?
Aynen abi. İki tane. Ee, biri kakao, ee, krema, bir de neydi? Vanilya. Üç olacak.
Karamel mi?
Aynen.
Karamel.
Yani.
Evet genç. Memleket neresi? Yayındasın şu anda.
Samsun'da abi.
Samsun neresi?
Çarşamba abi.
Oo, buradan Çarşamba'ya selamlar gönderiyoruz. Ee, ne iş yapıyorsun?
Elektrik abi.
Elektrik nerede?
Yandı abi.
Aa, yanında. Evet, şu anda yayındasın. Miraç T V.
Nasıl abi?
Miraç T V yayınındasın. Sevdiklerine bir selam söyle.
Miraç T V.
Evet. Şu maskeni az bir göster bakayım, yüzünü görsün.
Abi dedim yani.
Sevdiklerine bir selam söyle.
Sevdiklerime selam söyleyeyim.
Yok, yüzünü az aç.
Abi açmasam daha iyi olur çünkü şu an Covid olduğu için.
İyi, tamam, açma o zaman. Tamam, mikrop var değil mi? Bu <laughs> mikrop, bakalım nasıl bir mikropsa, görünmeyen bir mikrop. Evet, elektrik ne üzerinde?
Genel olarak her şey abi.
Evet, evet, maşallah. Evet. Evet, dondurma zamanı geldi değil mi? Evet. Tabii ki.
Kapatıyorum üzerine.
Maraş dondurma görüyor musun? Evet, usta. İşi bilen adam. Evet.
Diğeri de karışık olsun ya.
Gidiyor musun Samsun'a?
Yazdan yaza abi.
Ha, memleketi ihmal, ihmal etme.
Çok sıkı bir şey değil.
Karışık böyle abi.
Aynen abi karışık.
Mem memleketi ihmal etmiyorsun.
Sen Trabzon mu Rize mi abi?
Rize mi? Rize.
Rize.
Evet.
Çeşitleri çoğalttık. Komşu. Çeşit fazlalaştı iyice.
Bayağı bir çeşit var, görüyorsun. Şöyle şu tarafa çek. Çek oraya.
Dondurmaları da çeksin, dondurmaları.
Evet, dondurma, dondurmaları çek. Allah hemşerimiz bak bol çepsizden veriyor. Niğde Aksaray değil mi?
Niğde merkez abi.
Niğde merkez. Evet, Niğde merkezli. Kardeşimiz. Evet. Bu tarafı görüyorsun.
Abi kolay gelsin.
Sağ olasın.
Hadi güle güle.
Afiyet olsun.
Aynen. Afiyet olsun. Ne kadar abi bu ikisi?
Abi on beş lira. Yere gitti lira.
Keşke on liralık yapsaydın da.
Tamam on lira. Can sağ olsun, önemli değil.
Yok, iki tane on liralık yapsaydın daha iyi.
Ha şey mi, düz mü olsun diye. Ben yani standart yedi buçuk ya, o yüzden öyle abi.
E, onu öyle ayarladım.
Sıkıntı yok.
Bu seferlik öyle yapalım.
Bir dahaki sefer sana o şekil. <laughs>
Afiyet olsun.
Abi kolay gelsin.
Allah bereket versin. Sağ olun.
Evet, müşteriyi de gönderdik. Şimdi e, bu arada bol müşteri de geliyor. Müşteri gelmezden de bu çekim yayını bitirelim. Niğde'de doğdun. Merkezde doğdun değil mi?
Merkez Niğde.
Ya, yaş kaç?
Niğde Çamardı ilçesinde kırk beş.
Yaş kaç bu arada? kırk beş maşallah. Yarım asıra yanaşıyorsun.
Evet, evet.
Kaç çocuk var?
Üç çocuk var abi.
Maşallah, Allah bağışlasın. Hanım da aynı memlekette mi?
Aynı memleketliyiz.
Sen o zamanın evlilikler nasıl oldu? Burada mı tanıştın? Orada mı?
Orada memleketten tanıştık abi.
Sevdalık oldu mu? Sevdalık yaptınız mı hanımla?
Yaptık abi.
<laughs> Yani Allah uzun daim etsin. Anne baba sağ mı?
Sağ.
Allah sağlık versin. Kaç kardeşsiniz?
Dört kardeşiz abi. Üç erkek bir kız.
Maşallah. Diğer kardeşler de bu işi mi yapıyor?
Diğer kardeşlerim de bu işi yapıyor, evet.
Diğer kardeşler bu işi yapıyor. Allah kolaylık versin. Adres olarak bir adres alalım sizden.
Adres olarak e, Eski Habibler Mahallesi, Vefa Poyraz Caddesi, No altmış iki B, e, Pazar Sokağı çıkışı çıkışında.
Evet. Oradan size olur. Bir, tele, bir telefon numarası da ver.
beş yüz otuz altı dört yüz doksan iki altmış beş doksan altı
Evet değerli izleyiciler, o numaradan kardeşimize.
altmış dört doksan altı.
Evet. Habibler'de de pek yoktu böyle yani bu sizin tarz, yani bu sistem.
Yani inşallah iyi olur.
Bu sistem tam merkezi yerdesiniz.
Ee, merkezimiz Allah'ın izniyle olacak şeylerimizi.
Olacak Allah'ın izniyle biz e, bizler de e, hem tanıtımını yapıyoruz izleyiciler açısından. Gelsinler kardeşimizden, Niğdeli kardeşimizden dondurmalarını alsınlar, yesinler.
Evet.
E, son e, sözlerini alalım yayınımızda.
Vallahi salep, e, doğal salep ve sütten yapıyoruz. E, kendi ürünümüz.
Evet.
Vatandaşlarımıza en temiz ve hijyen bir şekilde nasip olursa burada e, satışımızı yapacağız, gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Bu şekilde.
Şimdi bunu bunu bize mi ikram etti?
Onu size ikram ettim abim, evet.
Evet. Kardeşimiz bunu bize ikram etti. Bu ya
Bu yarım kiloluk, kiloluk, yarım kiloluk, yani isteğe göre paketlerimizi hazırlayıp evlere artık isteyenlere, evet.
kiloluk müşteriler şey yaptı. Bunu evet. Kardeşimizden biz bir şey istemedik ama kendisi bize e, ikramda bulundu. Biz teşekkür ediyoruz onun adına.
Afiyet olsun.
Görüyorsunuz böyle çeşitler. Gelin burada dondurmanızı gönül rahatlığıyla ye, yiyebilirsiniz.
Evet, evet. İsteğe göre paketleri yapıyoruz. Bu şekilde evlere.
Evet. Allah bol rızıklar nasip etsin diyoruz.
Allah Allah razı olsun abi.
Ee, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli izleyiciler, yayını Habibler'den gerçekleştirdik. Maraş.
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 Öz Maraş.
Öz Maraş dondurmadan.
Dondurmaları, evet.
Dondurmadan e, bir Niğdeli e, Yakup Usta.
Niğdeli Yakup Usta.
Yakup Usta isim de güzel. Yakup Usta kardeşimizle bu yayını gerçekleştirdik. Herkesi buraya bekliyoruz. Sizler zaten bizi tanıyorsunuz. Biz öyle ge- gereksiz reklam yapmazdık. Doğrular her zaman konuşuyoruz. Bizim adresimiz belli. Bir başka Miraç T V canlı yayın görüntüsüyle herhangi bir yerde başka kişilerle görüşmek üzere. Miraç T V izlemeye devam.
Devam.
Çok yakışıklı bir el salla kameraya. Teşekkürler.